Herkese merhaba. Kaydın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi yine Mısırlılar ama denizci Mısırlılar bunlar. Denizci. Piri Reis'in ataları bunlar. Bakın o Piri Reis'in büyük büyük atası Hacı Ahmet Paşa. Bunlar bakın o kayıklara bak. 4 tane kayık var. Bunların eline sopa vermeyi unutmuşlar. <laughs> Bunlar nelerle çekiyor? <laughs> Sopaları kayıp. Bak bunlarda da sopa kayıp. Ana, bunların kolları da yok. <laughs> Bunlar işkence görmüş, kolsuz bunlar, kolsuz.
Bunların biri ölmüş.
Birilerinde çubuk var, birilerinde yok. Ha, bunlar da ölü bu, ölü. Ölü müdür, nedir? Başı bir tarafta, şey bir tarafta, garip. Burada ne var? Bazılarında sopa var, bazılarında kuş var şurada, bak kuş. Garip. 664. Bir amca var. Başında 3 tane ayak var.
Nerede üç tane ayak?
Ha? Başına 3 tane ayak mı yapılır?
Nerede?
Neyse devam edelim. Ayak değilmiş, taçmış. Devam edelim. Burada neler var? Çubuklar geldi. Ha, tütsü var burada. Bak tütsü. Ha, aslında bu tütsüler Çin'den değil Mısır'danmış ya. Bizi kandırıyor bu Çinliler. Bak, palette bilmem ne. Bak burada bir başka tütsü var. Ama bunlar hep tütsücüymüş. Bak dua eden biri var. Dua ediyor değil mi? Oo, gözüne sokacak. Evet, rehberimizi takip edelim. Gene daşlara geldik. Rehberimiz bakıyor daş. Bu daşta ne yazıyor? Bu daş.
İlk renklendirmeler galiba bunlar.
Kardeş. Ha, ilk renklendirmelermiş. Gördüğünüz gibi kırmızı beyaz.
Mavi var, yeşil var, sarı var.
Birazcık mavi var. Evet, aslında çok önemli ya. Şaka bir yana. Renk o zaman böyle eflatundur, turkuazdır, şampanya rengidir falan bunlar yok. Yavru ağzıdır yok. Ne var? Kırmızı var, beyaz var, biraz sarı var. Bak burada birazcık yeşil var. Tabii ayna yansımasından göremeyebilirsiniz. Şurada bol kırmızılar var.
Ana adama bak. Kuşu boğazlıyor. İnsanlar o zamandan bile işte böyleymiş bak.
Avlanmadan bahsediyor olabilir mi?
Bunlar avcıymış, avcı. He, rehberimizin deyişine bakılsa bu avlanmalardan bahsediyormuş. Bak.
Süt salma var orada.
Aha. Baba bak inek varmış ya. Boynuza bak ineğin. Bak. Bak zavallı o. İneğin kıçın. Ana ne yapıyor? Hayvanın ağzından böyle mö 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 diyor. Böyle böyle mö diyor. Bak elini sokmuş. Tövbe estağfurullah.
O yavrusu da o bayağı geleceği görmüş bence artık.
Ana. Doğum mu yapıyor? Hayvana ne yapıyor? Bir şey neyse tövbe estağfurullah.
Bak burada kazları avlıyorlar.
Bu şurada süt içerken anası bızağına bir şeyler veriyor.
Burada kayıklar var.
Burada kayık var. Kayık var diyor rehberimiz. Ya siz inanmayın, bu rehber de bir şey bilmiyor. Şurada ne var? Ulan burada hep boğazlıyorlar. Neyse devam edelim. Burada avcılıktan bahsediyormuş. Neyse. Gelelim bir başka bölüme. Mısır bölümündeyiz hala. Milattan önce ya da sonra. Ana neler bulduk bak bunlara. Bunlara su koyuyorlardı herhalde. Burada su var, su. Ana ileride bak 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 sandalye bile varmış. Mısır sandalyeleri. Bu çam kozalağı mıdır? Hayvan boku mudur? Nedir bu? Ne diyor işte Fransızca bilenler anlasın. Moyen Empire. Model de grapes. Grapes üzüm değil miydi lan? Neyse. Devam edelim. Burada bir yazılar mazılar var. Aha.
Meyvelermiş oralar.
Neymiş? Ha, bak Fruits Museum. Burada fruits falan yazıyor.
Burada ne yazıyor?
Ne yazıyor? Tabii. Bu çektiğimiz videonun asıl tanımı burada. Okumak isteyen buradan okuyabilir. Aynen böyle. Hayvanlar, husband diving, hunting, avlanmalar, balıklar. İşte böyle şeyler. Bunlar da Çinliler.
Yemek görünce dayanamıyorum.
Aha. O zaman da inek inekmiş ya. Küçükmüş bak. Ne yapıyor ya bu? Neyse. Devam edelim.
Burada anlatacak ne var? Gene bir şeyler yapıyorlar ama. Ana, bir tanesini götürmüşler. Bir tanesini bir yere emanet etmişler. Ne zamandan beri? 10 Şubat. 10 Şubat 2014'te vermişler. Hala gelmemiş mal. Hangi eserse artık. Şurada okuyamıyorum. Bir şey yazıyor ama rastastus. Öyle bir şey. Evet. Rehberimiz bizi çağırıyor. Pıtı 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 yapıyor. Gelelim şimdi Mısır görsel sanatlarından sonra el yazısına bakalım. Gördüğünüz gibi Mısır yazıları. Kağıt. Abi benim yazım daha güzelmiş ya. Şuraya bak. Evet. Aa, Karadeniz'de de böyle kafalarında taşıyorlar. Oo. Ne taşıyorlar acaba? Bunlar hayvana ne yapıyor? Bunlar hayvanlara farklı bir şey yapıyor. Ördek midir, kaz mıdır bu nedir? Neyse. Şunları şöyle arka arkaya şey yapalım. Bak böyle daha güzel olur. Dur bunu şunun bir fotoğrafını çekeyim. Ah, çektim. Galiba ne bu? Çiftlik. Bir çiftliğe geldik.
Ahır.
Ahır bu, ahır. Ha, ahıra geldik. Baba baba baba. Ahırdayız. Devam edelim. Burada 100 binden fazla eser var. Bunların hepsini. Şimdi ise Mısır cam...
Ne? Hmm.
Vallahi camı mı tanıtıyorlar, içindekini mi tanıtıyorlar? Yani cam Paşa Bahçe'ye benziyor. Galiba içindekileri.
Pirinç, buğday. Ne? Arpa. <laughs>
Şehriye çorbası yapıyorlarmış önceden. Bununla bu arpa şehriye, bu tel şehriye galiba. Bu ne?
O ne? Ceviz mi?
Bu incire benziyor.
İncir, ceviz, <laughs> karışık bir şeyler var.
Hepsinden var.
Aa bak kuru badem bile var burada.
Baba baba badem midir? Nedir bu? Bunda ne olduğu belli değil. Bu patatese benziyor. Çok hızlı devam edelim.
Nereden?
Gel gel şuradan şuradan.
Ama bunları da hemen hızlı hızlı bakın. Hızlı hızlı Mısır öğrenirsiniz. Heh, sandalye göreceğiz şimdi bakın. Abo. Bak Le Mobilya. Mobilya sanatı. Yok ya ne mobilyası. Bunlar mobilyaya da benzemiyor. Şöyle hızlıca bakın. Hızlandırılmış Mısır eğitimi almış olduk. Bakın. Hoppala. Hepsini hard diske atın. Yine geldik tüpçülerin olduğu yere. Ben burada bir yerde sandalye görmüştüm ya. Ah işte sandalye. Sandalyeyi gördük bakın. Mısır sandalyesi. Ama eski çağ değilmiş. Ama bu Mısır'ın 1550 1000 ne diyor bu ya? Burada bir sürü sayı var. Hiçbir şey anlamadım. 18, 19, 1550, 1186. Artık gavurca bilenler anlar.
Bu mu?
Burada da sandık varmış.
Sandalye buldum.
İstikbal'in atalarını he?
Nereden gelmiş?
Bu Mısır'dan gelmiş de bizimkiler yollamış.
Nereden gelmiş? Ha.
İstikbal ya da Bellona olması lazım. Şurada bir markası yazıyordu galiba. Şurada bir yerdeydi ya. Bellona, Bellona. Oh. Biz bunlara baktık. O yüzden bir daha hızlı, yani seyirciler hepsini izledi. Devam edelim. Fransız görevlisi. Short.
Yeah.
Not long. Diyor ki lütfen uzun çubukla dolaşmayın. Benimki dedim kısa. Fransızlar da çok Fransız ya. Neyse devam edelim. Taşlara geldik. Çok fazla anlatılacak bir şey yok işte. Mısır medeniyeti böyle. Böyle. Oo, burası bayağı renkliymiş. Burası güzel. Rehberimiz de bir şeyler biliyordur şimdi. Rehber, söyleyebilir misin? Nedir bunlar?
Bunlarla ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
Bak tarihlerine bakarsak 664, 332, J, C herhalde önce mi sonra mı bilmiyoruz. Ha, milattan öncedir bunlar. Şu sakallara baksana, sakallara. Aa.
Ben hiç anlamadım.
Abo. Abo.
Devam edelim. Silah. Kamalara bak, kamalara. Şuna bak şuna. Arquebus. Herhalde ilk ateşli silah mı olsa gerek? <laughs> Nedir bu ya? Bak ya. Arkadan saldırıyor. Tam arkamdaki bir tanesi beni ittirdi.
Ama geliyorum ya.
Bir gerizekalı bana vurdu. Ben de mecburen senin üstüne çıktım.
Bak bunlar ilk şeyler galiba. Bunlar.
Evet arkadaşlar. Mısır bölümünün ikincisinin de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Kusura bakmayın bir Çinliyle kapattığım için. Neyse, idare edin. Size son kez Mısır'la kapatıyoruz. Hop.